Özel mimariye sahip yeni binasında hizmet veren Demirtaş Anadolu İmam Hatip Lisesi, 2020 yılında Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu olmuştur. Bünyesinde İmam Hatip Ortaokulu'dan bulunmaktadır. Okulumuz hem merkezi hem de yerel yerleştirme ile öğrenci kabul etmektedir. Yerleşme türü fark etmeksizin tüm sınıflarda fen ve sosyal bilimler programı okutulmaktadır. 2021-2022 eğitim yılı için 9. sınıf merkezi yerleştirme kontenjanı 30, yerel yerleştirme kontenjanı 68'dir. Projeyi Muhatip Ortaokulu 5. sınıfa ise sınavla 24 öğrenci alınacaktır. Pansiyon mevcut olup evi uzakta olan kız ve erkek öğrencilerin barınmaları sağlanmaktadır. Spor salonu, laboratuvarlar, zengin kütüphane, konferans salonu, geniş ve ferah sınıflarıyla öğrencilerin eğitim, öğretim, spor, sanat ve kültürel anlamda gelişmelerini üst düzey çıkaracak imkanlar sunmaktadır. Medeniyetimizin ihya ve inşasında sorumluluk sahibi Aklı Selim, Kalbi Selim ve Zevki Selim sahibi nesiller yetiştirmek için Bull